Boşanma davasında işsiz olan erkeğe nafaka bağlandı. Emsal olacak kararın gerekçelerine detayları A Haber ekibinden Tayfun Er ve konuğu aktaracak.
Tire'de yaşayan 2 yıllık evli çift anlaşmazlıktan dolayı boşanmaya karar verdiler. Tabii anlaşmalı olarak boşanamayınca çiftlerden bir tanesi mahkemeye başvurdu. İşte mahkemenin ikinci celsesinde her iki çiftin de ekonomik durumlarına bakarak erkeğe bir tedbir nafakası bağladı. Şimdi o tedbir nafakasıyla ilgili detayları uzman konuğumuzdan alacağız. Yayınımıza hoş geldiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tedbir nafakasını ve erkeğe bağlanmasını?
Şimdi tedbir nafakası boşanma davası açıldığında hakim tarafından resen ya da talep üzerine alınabilecek mali tedbirlerden biridir. Burada boşanma davası açıldığında mahkeme tarafların sosyal ve ekonomik durum incelemesini yapar. Kolluk marifetiyle ekonomik durum araştırması yapılır ve bunun neticesinde dava devam ederken taraflar mali gücü oranında diğerine nafaka ödeyebilir. Tabii bizim kanunumuzda sadece kadına nafaka ödenmesine yönelik herhangi bir düzenleme bulunmamakta. Burada sadece mali durumu olmayan eş diğer eşten nafaka isteyebilir şeklinde düzenleme var.
Tabii bu tedbir nafakası olduğu için dava sonuçlanana kadar bu nafaka erkeğe 5.000 lira verilecek, öyle değil mi?
Evet, burada dediğim gibi sadece dava devam ederken alınabilecek geçici önlemlerden biridir. Burada dava sonuçlandığında bu nafaka doğrudan hükümsüz hale gelir. Ancak taraflardan biri dava aşamasında yoksulluk nafakası talep etmişlerse burada tedbir nafakası yoksulluk nafakası olarak devam edebilir.
Tabii bu boşanma davasında kadının bir ticaretle uğraşıyor. Erkeğin herhangi bir işi yok. Yani bu dava sonuçlandığında bir yoksulluk nafakası erkeğe verilebilir mi yeniden?
Evet, taraflardan biri bunu talep etmiş ise dava sonuçlandığında da yoksulluk nafakası verilebilir. Geçmişte de bunun örnekleri var. Yargıtay uygulamalarında da 2016-2017 tarihlerinde bu konu oldukça irdelenmiş ve erkeğe nafaka ödenmesi konusunda Yargıtay görüş belirtmiştir.
Tabii kamuoyunda işte bu olayla ilgili tabii yayınlanan haberlerden sonra bir erkeğe tedbir nafakası verilmesi ilgi çekti. Aslında bu sürekli uygulanan, yani aralıklarla başvurulan bir yöntem. Peki burada biz genelde dava sonuçlandıktan sonra kadına nafaka verildiğinde biz hep onları biliyoruz. Aynı zamanda burada tabii medeni kanuna göre hem her iki cins de burada eşit değil mi?
Evet.
Medeni kanuna göre burada cinsiyetçi bir yaklaşım yok. Medeni kanun nafaka düzenlemesine ihtiyaç temelli olarak bakmış ve bu düzenlemeyi bu şekilde amaçlamış. Burada cinsiyet rolünün hiçbir önemi yok. Burada önemli olan tek şey boşanma durumunda bir tarafın yoksulluğa düşecek olması. Bunu dava devamında tedbiren, davanın sonunda da yoksulluk nafakası şeklinde karar verebiliyor mahkeme. Ancak tabii ki kadınların çalışma hayatına girmeleri, mali güçlerini ellerinde tutmaları artık kadınların da nafaka ödemelerine sebep olabiliyor. Burada aslında kadınlara sadece nafaka ödenir algısı kanuni bir algı değil, aslında sosyolojik bir algı.
Genelde öyle bir algı var. Tabii burada eğer dava konusu olan çiftin erkek tarafı yine o yoksulluk devam ediyorsa, yoksulluğu, ekonomik özgürlüğü yoksa erkeğe de burada süresiz olarak bir nafaka bağlanması söz konusu olabilir, değil mi?
Evet, nafaka düzenlemesi süresiz şekilde kararlaştırılabilir. Burada tarafların sosyal ekonomik durumunda ciddi bir değişiklik olması halinde nafaka miktarı değiştirilebilir ya da nafaka kaldırılabilir.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet, toparlayacak olursak işte Tire'de yaşanan olayda bir tedbir nafakası erkeğe verildi. Aynı zamanda davanın sonuçlanmasıyla birlikte de eğer erkeğin o yoksulluk hali ya da ekonomik özgürlüğü olmadığı için süresiz olarak yoksulluk nafakası verilebilir. Uzmanımızdan değerlendirmeleri aldık diyelim. Söz tekrar İstanbul'a bırakalım.